Merhabalar. Bu videomda karides tankı kuracağım. Sarı Ateş Neon karides tankı. Bu tankı hem bu karidesleri merak ettiğim için hem elimde böyle bir tank olduğu için kuruyorum. Küçük bir tank bu. İthal bir tank. Normalde kendinden filtresi falan var bu akvaryumun. Fakat ben filtre kullanmak istemiyorum. Burada gene bir Walstad metot gibi bir tank kurulumu yapacağız. Bitkili bir karides tankı olacak bu. O yüzden zemini hazırlıyorum şu an gördüğünüz gibi. İçerisinde torf var, iyice elediğim. Hazır satılan kapsül gübrelerden var ve yavaş salınımlı gübre var içerisinde. Hepsinden bir miktar koydum. Ekliyorum zaten, görüyorsunuz. Camımı siliyorum. Önemli bir detay. Bulaşıyor. Sonra suya karışıyor. Sorun değil, zaten birkaç kere su değişimi yapacağız. Ben şimdi bu tankı hazırlayıp aslında bu videodan önce bir 10 gün kadar boş beklettim. Çünkü bitkileri yerleştirirken ışık kurmamıştım. Sonra izlerken fark ettim ki ışıkla güzel olmayacak. O yüzden ışık, yani bitki ekim kısmını iki kez yaptım. Işığı ayarladıktan sonra tekrar ektim. Ponza taşı koyuyorum. Yani lav kırığı diye satılan. Bunlar biraz beklediğimden fazla iriydi. Üzüldüm ama sıkıntı yok. İş görüyorlar. Gayet de ucuzdu. 5 kilosu 80 lira falandı Trendyol'da. İnanılmaz ucuzdu yani. Üzerine ince taneli kum koyuyorum ki torfu yüzeye karışmasını engelleyeyim. Bu metot aslında tam olarak Walstad sayılmıyor. Bunu tekrar söylemek istiyorum. Çünkü Walstad'da sadece torf kullanılıyor. Fakat ben solucan gübresi de koydum. Bunu söylemeyi unuttum. Solucan gübresi, yavaş salınımlı gübre ve bitkicilerde satılan kapsül gübre. Bu arada buradaki gördüğünüz bitkiler Wolf Akvaryum'dan geldi. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Karidesler de oradan geldi. Çok nazik, alakalılar. Siteleri çok düzgün. Gerçekten memnun oldum kendilerinden. Onu da belirtmek istedim. Bir sponsorluğum yok. Olsun isterdim. Fakat eğer siz videolarımı beğenir, like atar, abone de olursanız gelecekte sponsorluklar alırım. Çok daha büyük işler yaparız. Bunu hep beraber başarmış oluruz ki çok isterim. Sizin 2 dakikanızı bile almayacak bir işlem fakat benim için anlamı çok yüksek. Şimdi kuruluma tekrar geçelim. Burada kayalarımı koyuyorum. Bu kayaları dışarıdan kendim toplayıp güzelce yıkadım. Ve yani diğer tankımda da kullanıyorum. Hiçbir sorun yaşamadım daha henüz. Yaşayacağımı da düşünmüyorum. Beyaz kumu koyuyorum dekor olsun diye. Fakat sonradan çok beğenmeyip zaten dere taşı ekleyeceğim üzerine. Güzel bir görüntüsü olmadığını düşünüyorum. Tuz gibi.
Bu karides tankı kurulduktan sonra satmak amaçlı kurdum bunu. Çünkü akvaryum maliyetinin bir kısmını alması lazım benden. Yeni tanklar kurabilmeye devam etmek istiyorum. O yüzden biraz kendini döndürebilir sistem yapmak benim için önemli. Ama güzel de olsun istiyorum tanklarım, yani görsele de hitap etsin. Hem sizlere video çıkarmak için hem en önemlisi ben bunu evimde kendim için kuruyorum sonuç olarak. Gelip burada işten sonra stresimi atıyorum, onları izliyorum, gözlemliyorum. O yüzden güzel olması benim için önemli. Bitkilerimi ekliyorum. Ben bitkilerin bazılarının isimlerini öğrendim. Fakat hala birçoğunun ismini bilmiyorum. O yüzden burada yazmaya çalışmakla uğraşamayacağım. Merak ettiğiniz olursa yorumlarda sorarsınız. Söylerim hangisi hangisine diye. Ben de bakıp böylelikle öğrenmeme de yardımcı olur. Anlatacaklarım şu an için bu kadar. Gerisini zaten bitki ekleyeceğiz. Karidesleri ekleyeceğiz. Videomuzu izlemeye devam edelim. Teşekkür ederim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeniyorsanız videolarımı lütfen beğenmeyi, yorum atmak, fikrinizi beyan etmek istiyorsanız lütfen beyan edin. Benim için çok önemli bunlar. Tekrardan teşekkür ederim. İyi günler.